Ben Yusuf Tektaş, doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Sivaslıyım, yirmi sekiz yaşındayım. İlk arabamı aldım. Ee, arabanın sigortasını yaptıracaktım. Bülent abim var, sigortacı. Bu işlere bakıyor, araba sigorta işlerine bakıyor. Kendisiyle görüştüm telefonda. Dedim abi dedim araba aldım dedim. Sigortasını yaptırmam lazım dedim.
Sigortalımız Yusuf Bey poliçesini yeniletmek için ofisimize geldiğinde kendisine trafik sigortasının tek başına asla yetmeyeceğini beyan ettik. Yolda kaldığı durumda yedi yirmi dört gece gündüz demeden yanında olabilecek bir poliçemiz vardı. Asistanslı ferdi kaza. Bu poliçemizi kendisine sunduk, teminatlarını anlattık. Çok uygun fiyatlı olduğu için kendisi de kabul etti ve o zor gün geldiğinde o poliçe yanında oldu.
Cumartesi günüydü. Ailemi ziyarete gittim. Ee, hafta sonumu ailemle beraber geçirdim. Güzel, keyifli bir zaman geçirdik. Pazar günü dönerken yolda arabam arızalandı. Bir an e, telaş yaptım, hani ne yapacağımı bilemedim. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Ertesi gün işe gideceğim, arabaya ihtiyacım var.
Sigortalımız Yusuf Bey bizi aradığında çok tedirgin ve telaşlıydı. Aracıyla birlikte yolda kaldığını beyan etmişti. İlk olarak kendisinin aracında arızalı mı kaza mı olduğunu, çekici haricinde farklı bir isteği olup olmadığını sorduk. Sadece aracının arıza yaptığını ve çekilmesi gerektiğini bize beyan ettiğinde hemen Eticasigorta müşteri hizmetlerimizi arayarak kendisiyle konferans görüştürmesi gerçekleştirdik.
Benden konum bilgilerimi istediler. Arabanın nerede arızalandığını sordular. Kendilerine konumumu gönderdim. Bir saat sürmedi. Hemen geldiler, arabayı güvenli bir şekilde çekiciye yüklediler. En yakın tamirciye çektiler arabayı. O anki durumumu, sıkıntımı giderdiler. Ertesi günde işime rahat bir şekilde gidebildim. Eticasigorta şirketine çok teşekkür ederim. Bana böyle bir hizmet verdikleri için. İyi ki asistan hizmetli ferdi kaza poliçesini yaptırmışım. Eticasigorta şirketim sayesinde hiçbir ücret ödemeden yolda kalmaktan kurtuldum.